Bursasporum nokta com olarak yine bir ilke imza atıyoruz. Bundan sonra görüntülü haberlerle sizlerle buluşacağız. Bursaspor'umuz Gaziantepspor maçı hazırlıklarına öğleden sonra yaptığı antrenman ile devam etti. Antrenman topla yapılan çeşitli hareketler ile başladıktan sonra yarı sahada kurallı çift kale ile sona erdi. Antrenmanda sakatlıkları bulunan De Souza, Burak Akdiş, Ömer Aysan Barış, Hasan Yiğit, Bekir Ozan Has, Mehmet Yılmaz ve Sercan Yıldırım takımdan ayrı çalıştılar. Kulüp doktorumuz Uğur Köksal yaptığı açıklamada Hasan Yiğit, Burak Akdiş ve De Souza'nın hafta içinde yapılacak olan antrenmanlara katılacağını, Ömer Aysan Barış'ın durumu için bir şey söylemenin henüz erken olduğunu belirtti. Kulüp tarafından yapılan açıklamada Bursaspor'umuzun yarın saat on beş otuzda yapacağı çift kale antrenmanın taraftarlarımıza açık olarak gerçekleşeceği bildirildi. Öte yandan Bursaspor taraftar grupları Texas, Texas Supporters Club, Texas Arena, Partizan ve Unitimsah ortak bildiride bulundular. Bildiride Bursaspor'umuza destek için Vakıfköy'de buluşma çağrısı yapan gruplar, "Gün birlik beraberlik günüdür. Bursasporluyum diyen herkes yirmi beş Nisan Çarşamba saat on beşte Vakıfköy Orhan Özselek tesislerinde olsun. Bu takım bizimdir, sahip çıkalım" dediler.